Yatırımcı eğitiminin en önemli başlıklarından biri: Enflasyon verilerini doğru okumak. Çünkü TÜFE piyasaların yönünü belirleyen en kritik göstergelerden biri. Öncelikle TÜFE verisinin anatomisine bakalım. Veri, gıda, enerji, ulaştırma, konut gibi alt gruplardan oluşur ve her grubun farklı bir ağırlığı vardır. Mesela gıda ve konutun etkisi çok yüksektir. Ayrıca sadece yıllık değişime değil, aylık trendlere ve mevsimsel etkilere de dikkat etmek gerekir. Peki bu veriyi yatırıma nasıl dönüştürürüz? Konut enflasyonu yüksekse GYO hisseleri veya gayrimenkul yatırımları öne çıkabilir. Gıda enflasyonu artıyorsa tarım ve perakende sektöründe fırsatlar doğabilir. Enerji enflasyonu yükseliyorsa petrol ve gaz şirketleri, hatta yenilenebilir enerji projeleri öne çıkar. Burada kritik nokta, çekirdek enflasyon ile genel enflasyon arasındaki farkı görmek. Çekirdek enflasyon oynak gıda ve enerji kalemlerini dışarıda bırakır ve uzun vadeli trendi yakalamanı sağlar. Risk yönetiminde ise portföyün tamamını enflasyona duyarlı sektörlere yığmak yerine hedge stratejileri kullanmak gerekir. Mesela altın, döviz ya da para piyasası fonları bu dönemde dengeleyici rol oynar. Pratik örnek. Son işi 12 ayda enerji enflasyonunun yükseldiği dönemlerde enerji hisseleri BIST'te ortalamanın üzerinde performans gösterdi. Ancak yatırımcıların yaptığı en büyük hata, veriyi yüzeysel okumak ve sadece manşet rakama bakmak. Özetle, enflasyon verilerini doğru okumak sadece makroekonomi analizi değil, aynı zamanda yatırım fırsatlarını erkenden görmek demektir. Doğru yorum yapabilen yatırımcı piyasanın birkaç adım önünde olur.